Çık bakalım. Çık. Çık. Çık çık çık.
Ben bu taşta
Hoppala.
Ayakta kaydım.
Aferin. Büyük kaydırağa git. Ela'ya da yardım et. O da çıksın. Çık Ela. Çık yukarı. Çık yukarı. Buraya çık buraya. Hadi buradan mı kayacaksın? Kay.
Anne anne.
Bakıyorum sana. Hoppala gel. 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 Nerede? Git kediye merhaba yap.
Merhaba kedi.
Bur
Merhaba.
Gel gel gitti kedi. Bak kaçtı. Bay bay yap Ela.
Bye.